Furkan. Bugün sizlerle NEW STAR SOCCER oynayacağız. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Şöyle yazayım. Soyadıyla şey oluyor, o yüzden bana hak vereceksiniz. Ya kastı bilmiyorum. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Tamam, futbol testine geçip yetenek avcılarını etkilemelisin. İlk deneme teknik bu topa ne kadar falso verebildiğini belirleriz. Yani sorun değil. Şöyle de vursak yeter. Huhu. Başardın. Arkadaşlar bu alanlar çok kolay yani. Çok kolay bana göre. Atıyorum hemen. Kaleci atıyor. Bunun kadar kolay bir şey olamaz. Yani arkadaşlar top sürerek hızlı olman gerekir falan filan diyor. Bu da çok basit. Görüşüm. Mankenmiş bu. Haha. Arkadaşlar yani Tur Birliği'nde başarılı olmalısın. Oluruz yani. Samsun Genç bu arada. Samsun'a gitmişim arkadaşlar. Olamaz ya. Ben Samsun'a gitmeyi istememiştim ama. Neyse. Başla. Böyle çıkalım biz. Enerjim gidiyor. Furkan Koç boşta dedi. Vur ve gol attım. Asist yaptım. Pardon, gol attım. Gol attım dedim ama asist yaptım. Yanlış söyledim. Tut onu tuttu. Arkadaşlar ben bu oyunu uzun zaman önce yine oynadım. Ve birçok şey biliyorum. Eğer asist yaparsanız takımınız sizden çok etkilenirmiş. Golden çok asiste yani önem vermelisiniz. Ama çok, gole de önem verin. Gol de iyi. Ve bir sürü para kazanmaya bakın. Ah, 4-2 yeniliyorum. 5.
Ben bunu nasıl atacağım? Kaleye atmayacağım. Yakaladı. Ama ben pasımı verdim. 5 ya yuh. O kadar olur mu? Attım 22'lik. Furkan boş alanda aldı. Yo. Verdim. Artık at. Atamadı ya. 5-2 yenildik. Çok kötü oldu. Bir maçta 5 pas verdik. As yaptık. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Samsun 2 tamam. 16. sıraya koy ilk maçına. Falan filan diyor işte. 100 oldu tamam. En sert şutlar topun ortasına vurarak çekilir. Üst kısmına vurursan şutun yerden gider. Giresun ve Samsun. Tabii ki ben Samsun'um. Arkadaşlar ben aslında Ankaralıyım. Ankara. Yapamadım. Bugün 18 Mart, şehitlerimizi de analım. Onun için bu videoyu çekiyorum. Nasıl yakalayamadı onu? Ama bunu yakalar herhalde. Tabii yakalar. Asist yaptım. Hep ben pas alıyorum. Yeni geldiğim için herhalde. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar çok kötü oldu. Bir şeyde bayağı bir şey çekebiliriz. Video yani bir videoda bayağı bir maç yapabilirim. Videolar hepsi kaç dakika olacağını yorumlarının altına yazabilirsiniz. Kuzenim Sefa var, o da yazabilir. Bence 15 dakika falan filan işte hangisini istiyorsak hangi da söyleyemedim de kaç dakika istiyorsa o kadar yazabilir. İkinci asist.
Bir maçta o bir keresinde 10 asist mi ne vermiştim arkadaşlar. Ama uzun süre önce kuzenim Sefa ile oynuyorduk bu oyunu. Onda. Arkadaşlar kesin maçın yıldızı oldum. İşte seriyi ezberle ezberle yani günün sonunda çok kolaymış. Haha, çok kolaydı. Yıldız puanı 1 ama yükseliyor. NSS NEW Star Soccer çok güzel oyundur. Dedim arkadaşlar, maçın yıldızı oldum. Tarman Usta Ayak Koç Furkan Giresun karşılaşmasında harika bir performans sergiledi ve maçın adamı olmayı hak etti. Arkadaşlar biraz hastayım o yüzden. Yani aferin. Çekici bir kazla tanıştın diyor falan. O ilk maçta attık. Birinci dakikada golü bulmayı başardık. Ha ha ha. Gol. Kesin atacak ama. Arkadaşlar böyle devam edecek. <laughs> Kaç kere vurdu gördünüz. İşte şurada bomboş adam. Hem de uzağa atıyorsun. Şuradan gelişine bir vursa çaksa topu. Güzel çakamadı. Çakça nasıl çakacaksın? Yani topa çok hızlı vuracağını bilmiyor. Vur gol. Dedim ben size. 2-0 oldu. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya kesin başardım. Evet. Arkadaşlar bu arada ne oyun çekeceğim yorumların altına yazmamışsınız. Yazın. Clash of Clans deyin. Bilmem ne deyin. Deyin işte arkadaşlar. Sen de çek ama telefondan olsun. Yani bilgisayardan olmasın. Önceki videoda da beğenmiştim. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar, görüşürüz.